Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle Avon ürünleriyle bu makyajı hazırladım. Bu makyajın yıldızı, yüzümde de en patlayan şey olan dudağımdaki Avon'un yeni çıkan mat rujları. Bu rujlar hakkında ne düşündüğümü zaten videonun içinde duyacaksınız, göreceksiniz. Bu tarafa doğru yapayım çünkü ters oluyor. Evet. <laughs> Ben bu saçı, bu makyajı böyle kışın bir yere giderken, özel bir yere giderken ama çok uğraşmak istemediğinizde, özellikle teni böyle çok hafif bıraktım. Daha böyle nasıl desem, dergilerde gördüğümüz ya da işte backstage'lerde gördüğümüz makyajlar gibi olsun istedim. Çok uğraşılmamış görünen ama şık ve böyle bir farklılığı var <laughs> bence. Ben de çözemedim ne farklılığı olduğunu ama umarım sizin de hoşunuza gider. Eğer nasıl yaptığımı merak ediyorsanız, hangi ürünleri kullandığımı merak ediyorsanız izlemeye devam edin lütfen. İlk önce Avon'un Face Perfector Primer'ını kullanacağım. Baz olarak. Bu silikon bazlı bir primer benim anladığım kadarıyla. O yüzden çizgileri ve gözenekleri dolduruyor ve pürüzsüzleştiriyor cildi fondötenden önce. Bunu bastırarak cildime yediriyorum. Avon'un Lux fondötenini kullanacağım. Benimkinin rengi Nude. Bunu yüzümün orta kısmından başlayarak yayacağım ve çok az uygulayacağım. Çünkü bu makyajın oldukça hafif, fresh görünmesini ve çok böyle çabasız görünmesini istiyorum. Her ne kadar biraz çaba harcayacak olsak da bu makyajı aynı zamanda çok hızlı yapmak istiyorum gerçekten de. Fondötenden biraz daha alıyorum elimin üzerine. Ve bunu göz çevreme de uyguluyorum hafifçe. Avon'un Illuminator'ını kullanacağım. Magix serisinden. Gözümün bu iç köşelerine uyguluyorum. Aynı zamanda şu koyuluğun olduğu dış köşelere. Son zamanlarda hafif makyajı daha çok sever oldum. Yani hep aslında biliyorsunuz ki çok ağır makyaj taraftarı olmayan biriydim ama göz altlarıma kat çıkıyordu. Son zamanlarda onu yapmamaya çalışıyorum çünkü beni biraz rahatsız etmeye başladı. Bu da çok ince ve aydınlık veren bir ürün. Burnuma da getiriyorum çünkü bugün 3. kez makyaj yaptığım için cildim biraz kızardı, özellikle burun çevrem. Bu Ideal Flawless Pudra'yı alıyorum. Bunun rengi Fair, en açık renktir diye tahmin ediyorum. Çok hafif bir şekilde şu çizgilerimin olduğu yere sabitliyorum.
O ağız neden açılıyor hep? Göz kapağımı da sabitliyorum bununla. Avon'un CC topçuklarını yüzümden geçeceğim. Çok hafif bir şekilde. Bunlar böyle aydınlatıcı gibi, hep bunu yapıyorum. Aydınlatıcı gibi olan ama çok parlak olmayan renk düzenleyici pudralar, pudra topları. Bunu yüzümden geçiyorum çok hafif. Kaşlarımı yukarı doğru tarıyorum. Perfect Eyebrow Kit isimli kaş farı ve kaş wax'i bu. Bunu çeviremiyorum Türkçe'ye asla. Sabitleyen bir şey, yapışkan bir şey. Ama Türkçesi ne? Jel değil. Bunu kullanacağım. Bunun rengi soft brown. Temiz bir kaş fırçam olsaydı çok mutlu olurdum. Ama yok. Var. Var. Buldum. Başka bir şey dileseydim keşke. Çok hafif bir şekilde kaşımın alt hizasından geçiyorum. Yukarı doğru şöyle bir dağıtıyorum. Wax dediğimiz <laughs> şeyden alıyorum. Kaşlarımı biraz sabitliyorum. Tamam, değişik bir şey olsun. Kahve kullanmak istemiyorum. O yüzden bu sefer gri kullanacağım. Umarım yakışır. Umarım yakışır. Hep sıcak tonlar kullanıyorum çünkü bütün makyajlar birbirine çok benziyor. Bu paletin adı Innocent Sky. 1 numarayı alıyorum. Bunu bütün göz kapağıma uyguluyorum. Bu 4 numarayı alıyorum. Smoke and Fog paletindeki şu iki rengi karıştırarak alıyorum. Biraz koyulaştırıyorum. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Super Shock maskarayı kullanacağım. Alt kirpik dibime far da maskara da uygulamak istemiyorum. Çünkü bence böyle çok daha cool durdu. Bu allığı uygulayacağım. Bunun adı Soft Plum. Ben size iki ruj seçeneği göstereceğim. İkisi de Avon'un yeni çıkan mat serisinden. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Amelia Liana isimli bir vlogger var. Ben çok severek takip ediyorum onu. Çok komik bir kız. Aşırı seviyorum gerçekten. O bir videosunda bahsetmişti. Çok beğendiğini, işte hiç kurutmadığını, çok kremsi olduğunu bu rujların. Ondan beri ben de çok merak ediyordum. Ve dediği kadar varmış gerçekten. Bu makyajın birazcık daha soft görünmesini istiyorsanız ilk olarak bu ruju kullanacağım. Bunun adı Pure Pink. O kadar kremsi ki mat bir ruj sürüyormuşsunuz gibi hissetmiyorsunuz. Ben mat rujları sürmeden önce her zaman işte dudaklarımı önce baş şekerli bir peelingle falan ölü deriden arındırıp ondan sonra üzerine lip balm sürüp ondan sonra mat ruj sürüyorum. Hep de bunu tavsiye ediyorum zaten biliyorsunuz <laughs> ama bugün dediğim gibi 3. videomu çektiğim için, 3 kez makyaj değiştirdiğim için Ne dudağıma peeling yaptım ne de bir lip balm sürdüm. Artı bundan önce likit mat ruj vardı dudağımda. Yani dudaklarım en iyi halinde değildi kesinlikle. Ama yine de şu anda görebilirsiniz ki hiçbir şekilde parça parça göstermiyor dudağımı ki dudaklarım kuru şu an. Çok rahat. Yani dudaklarım gerilmiyor. Nasıl anlatsam normal kremsi, saten yapılı bir ruj sürmüşüm gibi hissediyorum ama kesinlikle ondan daha mat. Şu an ruju yeni sürdüğüm için çoğu mat rujda olduğu gibi bir tık daha parlak duruyor olabilir ama yaklaşık bir 15-20 dakika sonra daha da matlaşacak. Aşırı güzel renkler var, böyle mordan tutun fuşya, işte turuncu, mercan, özellikle turuncumsu, mercanımsı renkler çok hoşuma gitti tabii ki, beni biliyorsunuz. Bir tane, onu göstermem lazım. Marvelous Mocha isimli bir ruj var. Bunu göstermek zorundayım size. Çok güzel. Eğer benim sürdüğüm kahvemsi, şeftalimsi mat rujları beğeniyorsanız daha önceden bu ruja lütfen bir bakın. Zaten tüm ürünleri aşağıda listeleyeceğim. Avon.com.tr'ye girip oradan bakabilirsiniz. Bir de ikinci seçeneği göstermek istiyorum size. Bu arada bir de Snapchat'tan çok fazla göstermiştim. Hatırlarsınız belki eğer beni takip ediyorsanız. Avon'un şu Ultra Glimmer Stick, aynen. Dudak kalemleri de çok çok başarılı ve çok uygun fiyatlı. Lütfen bunlara da bakın. Benim en sevdiklerim Nude, bir de Simply Spice isimli bir rengi var. Aşağı yazarım eğer merak ederseniz. Bunun ismi Superb Wine. Bence bu tam bir şık akşam makyajı. Yani bir yere giderken, bir yemeğe giderken, belki bir davete giderken çok güzel olabilecek bir makyaj. Hazır hala havalar soğukken, çünkü biraz kışı anımsatıyor bana bu renkler. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın dedim herhalde. Avon Türkiye'nin de YouTube kanalını aşağı koyacağım. Oraya da uğramayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.